Parkı'nın 6 ay önceden, 7 ay önceden planlanmış, düzenlenmiş, aktivistleri belirlenmiş bir operasyon olduğunu düşünenlerdenim. Gezi Parkı'nı asla ben masum görmüyorum. Hani ilk başlangıçta böyle 3-5 ağaç kesilmesin diye çadır kurulurken masumiyet karnesine baktığımız zaman orada doğru bir şeyler gözüküyor ki başlangıçta. Ama o bir başlangıçta öyle olması gerekiyordu. Tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle ülkelere çökmek isteyenlerin bütün dünyada uygulamaya çalıştıkları aynı senaryo 1960'lı yıllardan beri devam eder gider. Nasıl işte Ukrayna'da bir turuncu devrim yapmışlardı geçmişte. Türkiye'de Gezi Parkı eylemlerinde daha önce bunun denemeleri koreografi hazırlarken kırmızı objeli, kırmızı kıyafetli bir kadın ön plana çıkarılmıştı. Sabit duran bir kadın ön plana çıkarılmıştı. Bu da Mehmet Ali Alabora'nın başını çektiği ve bazı sanatçıların ve yazarların başını çektiği iddia edilmişti. Ve onun çok masum olduğuna inanmıyorum ben. Sayın Meral Akşener İYİ Parti Genel Başkanı dedi ya işte orada ağaçlar kesilmesin diye başladı, işte çapulcular da olacak, şeyi de olacak. Ya kardeşim Çırağan Caddesi'nde asırlık çınarları İstanbul Büyükşehir Belediyesi o kadar 40-50 tane ağacı yeni kesti Çırağan Caddesi'nde Esma Sultan Yalısı'na doğru giderken. Yani buna niye peki aynı insanlar karşı çıkmadı? Binlerce, on binlerce, yüz binlerce ağaç katlediliyor. Niye karşı çıkılmıyor? Yani bu Gezi Parkı eylemlerine kimse masum olarak yutturmaya kalkmasın. Yani bu kadar işte Osman Kavala Gezi Parkı eylemlerinde Cumhurbaşkanı diyor ki Gezi'nin koordinatörüydü. 89 saat konuşma yapmış. Niye konuşmuş diyor. Masum olabilir, olmayabilir. Bu aslında mahkemede beraat eden Osman Kavala'nın Gezi Parkı eylemlerinde daha önce beraat etmesi ve darbe teşebbüsünden tekrar tutuklanması ve Gezi Parkı eylemlerinden beraat ettiği karardan ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezasıyla karar verilmesi mahkemeden, bu bir tuzak da olabilir. Kime tuzak kurulmuş olabilir? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı da bir tuzak olmuş olabilir. Mahkeme bu kararı verirken bir hakim oraya şerh düşmüştür. Belki de şöyle de olabilir. Biz bu kararı alalım. Osman Kavala üzerinden tekrar bütün işte Avrupa Parlamentosu'nu, Amerika Birleşik Devletleri'ni, işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni, muhalefet partileri, parti liderlerini birçok kişi tuzağa da düşürmek için içine çekilmeye çalışıyor da olabilir. Bu mahkemenin verdiği karar çok iyi irdelenmeli, çok iyi araştırılmalı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin sorusu Gezi'nin koordinatörüydü açıklaması da sanki iddianame hazırlamış gibi hemen atlayıp da bunu söylemesi de aslında dikkat çekici değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tuzağa düşürülmüş olabilir. Türkiye tuzağa düşmesin. Osman Kavala üzerinden yeniden bir kalkışma, yeniden toplumu ayrıştırma sürecine girilmesin. Bu mahkeme kararı verilen işte Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar bir tuzak olabilir. Karar veren hakimleri çok iyi takip etmek lazım. FETÖ'cü olabilir mi, olamaz mı? Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle kalkıp da Türkiye üzerindeki hesaplarında hakimlerin özellikle elindeki İddianamelerde tabii ki Türk yargısına ve hukukuna göre karar verirken eldeki delillerin yeterli olup olmadığına bakılabilir ki bir şerh vardır. Bu şerh, bu delille bu karar verilemez şerhidir ve bunun hukuka aykırı olduğu iddia edilmektedir. Burada bir tuzak olmasın Türkiye'ye. Bu kararda Türkiye'yi tekrar karıştırmak isteyenler seçim öncesinde ön plana çıkmasınlar. Kimse de bu tuzağa düşmesin. Osman Kavala kararı bir tuzak olabilir. Ben size söyleyeyim. Bunu ben söyleyeyim de bir şerh düşeyim ben de Sayın Hakim gibi. Daha sonra bunu açacağız, tartışacağız. Türkiye'yi karıştırmak için bakınız, Osman Kavala'dan başka insan yok mu? Osman Kavala'nın dışında birçok masum insan tutuklanırken, yargılanırken, hüküm giyerken aynı insanlar, aynı partiler neden o kadar tepki vermiyorlar da bir Osman Kavala üzerinden yürüyorlar? Amerika hop oturuyor hop kalkıyor. Avrupa hop oturup hop kalkıyor. Türkiye'nin yargısına müdahale ediliyor. Tabii bunun Yargıtay'ı var. Anayasa Mahkemesi var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Bu bir süreçtir. Takip edilmesi lazım. Hakikaten haksızca bir karar verilmişse Osman Kavala ile ilgili bu düzeltilmesi lazım. Ama doğru karar verilmişse Türkiye Cumhuriyeti'nde bir darbe girişimi ve mevcut seçilmiş hükümetleri yok edip kendi istediklerini bir araya getirmek için yabancı güçlerle ve uluslarla bir arada hareket ediyorsa ağırlaştırılmış müebbet hapisin dışında idam olsa idam versinler vatan haininden dolayı. Ama bugün baktığımız zaman Türkiye üzerinde kimse hesap yapıp da Türkiye üzerinde kimse bir şeyler kurgulamaya çalışmasın.